Çek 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 çek, bırakma. Haydi.
Deniz hocam bir sen daha.
Tamam. Tamam abi, ben tutuyorum. Abi ayağını vurma, tutuyorum.
Bu hayvan buradaydı. Buradan yuvarlanmasaydı aşağı bir şey yoktu.
Bırakma orayı.
Oğlum acı, oğlum çekme.
Ya bura terste kaldı.
Orada çekek ya. Aa burada çekek. Gelin buraya gelin.
Tamam. Hadi hep beraber. Abi bunu hiç indirmeden şuraya şuraya götürek yolda.
Ya kırılmış baksana.
Olmazsa kaldır.
Geldin mi?
Yok yok. Böyle götüre. Traktör girmiyor mu buraya?
Buraya girmeyecek ya.
Ha şurayı çözme.
Orayı yapsak 5 dakikalık. Orayı 5 dakikada sen buraya 10 dakikada 1 saat bugün de yapamam buranın yolunu.
Burayı çizin buraya.
Kepçeye gel falan. Ya abi kepçe motor, reder, dozer bile git. Dozer olması lazım. Of. Ne? Ya.
Amasya Arama Kurtarma Doğa Sporları İhtisas Spor Kulübü Derneği AKDOSD. Muhtarım bugün sabah bir hayvanın uçurumdan yuvarlandığını ihbar etti bize. Ekip arkadaşlarımızla, kulüpteki lisanslı sporcularımızla geldik. Derede yaklaşık bir 3 saatlik bir çalışma sonucunda hayvanı çıkardık sağ salim. Muhtarımıza teslim ettik.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum ekibinize. Allah daha sizi böyle başımızdan eksik etmesin.
Amin cümlemiz inşallah.
Allah böyle yetişmiş adamlarımıza Amasya nasip etsin.
Biz AKDOSD olarak bu tip faaliyetleri gönüllü olarak yürütmekteyiz.
Sağ olun, elinize sağlık. Hocama da teşekkür ediyorum ayrıca. Komutanlarıma, Hürrem'e, hep ekibe Allah razı olsun diyorum. Ben muhtar olarak, Karaköprü Köyü muhtarı olarak teşekkür ederim. Sağ salim bir gece hayvanımız dışarıda kaldı ama kalsın o kadar canı sağ.
Evet, geçmiş olsun muhtarım.
Sağ olun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.